A'da düşman görüldü.
Geç buradan. Kırıldı duvar.
Aa, kendi kendine kırıldı lan. Kendi kendine kırılıyor mu amına koyayım?
Aç deyince aç Fatih.
Bir de ben bakıyorum zaten. Haktan abi.
Ben bakmıyorum ki. Burada ge geziniyorum bro.
Bakmıyor musun? Cross koyayım mı?
Aç bro.
iki iki mid var.
Görüş kısıtlanıyor.
Ben niye açtırdım lan bunu?
Lan vuramadım, rezillik. Rezillik, siktik sıvadık orayı.
Lazım olur.
Sadece sık. Yat aşağı. Orospu evladı seni. Niye hemen terk ediyoruz ya?
Bomba.
İkisi de A'da, ikisi de A'da.
İkisi de orada.
Bomba burada.
İkisi de A'da.
Smoke açayım mı Alican oraya?
Görüş kısıtlanıyor.
Orospu çocuğu neredeymiş ya?
Bir düşman kaldı.
Çok garip yerlerde garip şeyler yapıyorlar gerçekten öyle.
Anasını siktim, gözlüğünü siktim, piçe bir bak ya.
Kör atıyorum Fatih abi. Atamadım.
Atlatıyorum.
Salak orospu evladı.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Gözden uzak.
Sıkıyorsa durun yerine.
Onları çekiyorum. Patlatıyorum.
Duvar attı oraya.
Kaçış yok. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Lazım olur. Görüş kapanıyor. Senden geçti.
Geldi.
Topluyorum. Görüş kısıtlanıyor. Abo.
Bunun içinde adam var.
Görüş kapanıyor.
Jet burada.
T P attı üstte.
Lan.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Spike B'de düştü.
Tam burası.
Aşağı.
Tam burası.
Sağ tarafından reload.
Bunu alayım da.
Patlıyor.
Son otuz saniye.
Karşıma çıktı.
Nasıl lan?
Hmm, on, on canım var.
Çok dipte burada adam.
Piklerim de.
Ya siktir git dönüşe bak ya.
Lazım olur.
Ya silahını gördüm, bana bakmıyordu.
Tam burası.
Spike B'de düştü.
Bir tane site var, bir tane mid var.
Ver lan Fatih.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be Tuğba. Sen çıktın diye çıktım ya.
Gözden uzak. Onları çekiyorum.
Sağda. Duvarı kırıyor.
Evet.
Duvarı kırdı.
Görüş kısıtlanıyor.
Kötü aldım.
Dönüyorlar. Yo, hala biri var burada.
Tam burası.
Var mı orada Fatih abi?
Yok, hiçbir şey görmüyorum.
Orospu çocukları iki kişi buraya pusmuş bekliyor ya.
Tabii.
Bir düşman kaldı.
Hadi yürü.
Bu da buradaydı Mehmet galiba.
Ve ceza.
Diğer B'ye gidelim. Ne yapacaksınız A'ya doldunuz? Şunun kafanızda bir şey varsa A'ya gidelim.
Ha, ben lurk yapacağım.
Be- bence duvarı kıralım öyle gidelim B'ye. Duvar atacak.
E ne yapar ki, gidelim ya.
Sage duvar atacak.
Sen git bura, ben kırarım.
Atsın buraya işte dümdüz. Niye ya? Niye bir kişi uğraşıyor ki? Beş kişi gidelim buraya işte.
Yukarı gidiyorum.
Gel Tuğba.
Ben T P ile geri gelirim ya.
Biraz sesi
Bak.
Yükseliyorum.
duvarın üstüne, tamam mı?
Valla atma.
Şey, uçuruma attı duvarın üstüne. O çocuk mala benziyor. Gel shift'le vuralım onu.
Sağda.
B'de düşman görüldü.
Topluyorum. Lazım olur.
Dolduruyorum.
Bekle duvar at.
Hedefi bu. Mermileri durduruyorum.
Görüş kapanıyor.
Default'ta default'ta adam. Default'ta.
Yıldız sersemletiyorum.
Çık artık. Niye çıkmıyorsun lan aktan?
Spike B'de düştü.
Tamam, kördüm lan, onun körünü.
Ge geçti kör.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mehmet burada duvar var diyor.
Valla geçer koşmaya başladım.
Niye oraya gidiyor ki?
Ayrıca ben buradan T P ile geldim yani bilmiyorum orada duvar olduğunu.
Kulağım mı duymuyor uzaktasın diye.
Yıldız gözden uzak.
Silah var.
Gözden uzak.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ben girdim.
Hareketleri kısıtlandı.
Sarmal bomba patlıyor. Burası. Dolduruyorum. Spike yerinde. Dolduruyorum.
Orada.
Daha değil. Görüş kapanıyor.
A'da düşman görüldü.
Ah be. Bir tane burada var. Bir tanesi de burada.
Ruhundan vurdum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Dolduruyorum.
Şu anda bir kere daha oynayayım ne olur ya. Şimdi o zaman yeni bir şey geldi aklıma.
Acaba?
Tamam, o da olabilir.
Para yok.
Şimdi yok yok dediğim, normal dediğim gibi yarım bir şeyler alın. B'de ses veriyor. Çocuk yetenekleri atıyor. Ben orba alıyorum. İkinci dönüşte benim ultiyle girmeye çalışıyoruz bir yere.
Peki ben A'dan orba alsam gelsem oradan da orba alsam olur mu?
Full çekelim mi yoksa?
Yarım alıyoruz ya, çekmeyeyim oğlum. Oğlum Mehmet'im benim ulti daha iyi. Şey yok ki. Eko'yu yine duvarı çek. Smoke atmadı lan.
Dolduruyorum.
Gözden uzak. Görüş kısıtlanıyor.
Dolduruyorum.
Nerede oğlum çocuklar yetenek atma.
Taret gitti.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Zıplayalım.
Bitti adam var.
Sarmal bomba yolda.
Tam burası açılırsa haberin olmaz ha.
Sahte ışınlanma.
Bakıyorum arada da ya. Çok... Aha. Gördüm.
Dolduruyorum.
Köpek mi attın abi?
Hı.
A'da mı?
Niye midden geçiyorsun değil mi? Ben...
Görüş kısıt.
Son otuz saniye.
Burada buraya Teo, Teo'nun skill'leri geldi. En az iki A. Bir tane de Omun vardı bana yakın.
Yerinde.
Açık mı? Pencereye açık mı?
Hı hı, açık açık. Ayrıca bir yıldız var, çekme olarak kullanıyor.
Üçü öldü.
Ultim var hocam.
Görünce at da garanti olsun.
Atmayacağım ya. Amına koyayım niye konuştum ki ya? kırk vurdum.
Onları çekiyorum.
B'de düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
Cezan bu.
Ucuzcu.
Lan at lan silah at lan aşağı arkaya.
Bir de sağlam silahlarımız olsa ne olurdu acaba?
Sen başta şey dedin ya Fatih abi, Hakların yanına git diye. Ben de midde bir şey yapacağız sandım. Sonradan A F iki söyleyince kaldık orada amına.
Benim parası yok. Çekemez herhalde.
Haydi yukarı.
O da doğru. Biraz yine yavaş oynayak, en son bitiririz.
Dolduruyorum.
Sen or... Senin ultini.
İstiyorsanız atayım seyirci ulti.
At gidelim ya.
Solda kaldı, bekleyin.
Gözden, Gözden uzak.
Kaçış yok.
Dikkatimi
Çektim seni.
Default'ta.
Durum ne?
Bariyer yerleştirildi. Sarmal bomba yolda.
Spike yerinde.
Alarm botu çıktı. B'de sarmal bomba yolda. Burası. Taretimiz gitti.
Tam arka ben. Ananı sikeyim, iki tane arka var.
Öldürdüm onu arkada.
Bir tane daha var.
Burası.
Sersemletiyorum.
Yukarı çıkıyor galiba.
Bir düşman kaldı.
Ben körüm ama öldürdüm onu.
Onları çekiyorum.
O piçi vursana da ya ulti şey o, alın o hile.
Zayıflatmıştım normalde.
O P'yi alsana.
Değil
Burada bir şey yapıyorduk ya, midde bir şeyler yapıyorduk.
Dolduruyorum.
Onu yapamayalım mı?
Operatör aldı ya, baksın ya kendisi.
Ben şu O E'yi deneyeyim ya.
Hadi bak.
Ulti açacak zaten.
O değil de klası ölüyordum biliyor musun ultideyken?
Neyi deneyeceksin?
Lejen o gerizekalı duvarda boşluk bırakıyormuş. Kendi burada duruyor. You know?
He. Biz böyle gelirken oradan gelip vuruyoruz bu çocuğu.
Heh, öldü, öldüğümüz zaman da öyleymiş.
Kapanıyor.
Dolduruyorum.
Çocuk şey.
Mehmet'im.
Kanka çocuk açıktan pikliyor. Vuramıyorum amına koyayım.
B'de düşman. Dolduruyorum.
Ana buradan böyle açık var mı oğlum? Anlamadım ki ben amına koyayım ya.
Bir de oradan öyle çıkıp o nasıl bir tek yani, anladın mı?
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mevzu buraya.
Deneriz diye.
Fatih el, ele al on sap.
Hangi platformda?
Nereden istersen.
Spike yerinde. Gözden uzak. Güm.
Git.
Sersemletiyorum. Onları çekiyorum.
Buraya bakmaman lazım ya.
Çok sinsi orası.
Ben çekeyim köprüye ulti şeyi, ultiyi.
Burada nasıl tutacaklar ki?
Bombayı kurayım.
Sage var. Mehmet'in
Dikkat.
Dünya bölündü.
Gidiyorum.
Şu bana lazım.
İlk sağa bakmak lazım.
Taret gitti.
Koruyun beni.
Bariyer yerleştirildi. Sarmal bomba
Spike yerinde.
Tamam.
Sarmal bomba yolda.
Şuraya geçin de ses kasın lan.
Alarm botu çıktı.
Zayıflatma da var.
Sen de sarsın var.
Botumu kırdılar.
Lan üstümüze gelecekler herhalde ha. Sarsın var. İlk önce Fatih sonra ben. Ulti atarım en kötü.
Sarmal bomba çıktı.
Körüm.
Sıkıntı yok.
Hepsini duyacağız.
Sarsıldı.
Onları çekiyorum.
Blok, bloklamışlar,
Nasıl ya?
Kanka Allah
bloklamışlar. Bloklamışlar oğlum.
Köşelere dikkat.
Bu opla bitiriyorsa ben kalkan da gideyim vurayım.
Dene.
Çekilin yolumdan.
Tamam piç ya. Kalkan da
Ha, burada adam var.
Görüş kısıt, görüş kısıtlanıyor.
Ya yüz yirmi aktan. Hile almaya gidiyor ha. Sızdım. Vurursun.
Bir dakika, hiçbir şey duymuyorum lan. Kanka hiçbir şey duymuyorum ki ama.
Konuşmadık ki.
yetmiş sekiz. Fatih'ten duyamadım ya.
Gözcü yerleştiriliyor. Taretimiz gitti.
Öldürdüm.
Sage yetmiş sekiz.
Chamber yüz yirmi. Yılan
Sarmal bomba yolda. Burası.
Spike yerinde.
Geri sayım başladı. Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor.
Aslında çok uzağa gidecekler.
Topluyorum.
Bölge temiz.
Gözden uzak.
Buldum.
Diğer.
Alarm botu düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Onun ultisi mi var? E, ultisi var lan onun.
Sıkıyorsa durun yerinde.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage öldürdü, salak patladı. Sage çözmüyor muydu lan?
Zıplayalım.
Yıldız görüş kısıt gözden uzak.
Hedef kaçtı.
Bu iş bende.
E baksana amına koyayım, adamlar tutuyor ne güzel.
Hep burada dön dön.
Cezasını kestim.
Sarmal bomba
Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Hazır.
Arka gelebilir.
Spike yerinde.
Geri gelecek.
Gözden uzak.
Benim ultim var.
İkisinde para yok. Jet'in ultisi de yok.
Bu da T C oynuyorsa T C'yi çekeyim.
Teşekkür ederim Burak, iyi geceler.
Olmadığı için.
Olabilir, T oynuyor orada.
Bunu alacak var mı?
C başlıyor.
Ben kalkan açıp direkt deneyeceğim ya.
Sayı başlıyor. Hedefi bu. Dikkatimi tam dolduruyorum.
Jet'i çektim.
Görüş Görüş kapanıyor.
Ha, ananı sikeyim, yakında lan.
Vuramadım.
Spike A'da düştü.
Öyle niye üç sentinel yaptınız kral?
Bir düşman kaldı.
Burada şeyden sonra.
Bro. Öyle komp falan yaptığımızı mı düşünüyorsun? İnsanlar oynayamıyor karakterler. Ben bunu oynayacağım diyorlar, oynuyorlar.
Sahte ışınlanma.
Alarm botu kuruluyor.
Seni bekliyor, ben de onu bekliyorum galiba.
Heaven'da, Heaven'da.
Onu.
Zıplayalım. Sahte ışınlanma.
Sarmal bomba çıktı.
Geri geri. Odaklanıyorum.
Beni dinlesenize. Buraya ulti atacağım ben, diğer side'e giriyor zaman.
Ben midden B'ye yürüyorum o zaman.
Dünya bölündü.
Ha burada burada. yüz yirmi. Ananı bacını sikim, zıplaya zıplaya geliyor.
Aa, niye öldün ki?
yüz yirmi vurdum.
Çok zaman geçti, yarrağı yedik. Ne?
yirmi jet şey Sage.
Spike yerinde.
Bana bulaşma.
Evet.
Orası bir şey ya.
Taret gitti.
Gözden uzak.
Smoke açabiliyorum Mehmet.
Şeylerini.
Aç aç.
Gözden uzak.
Musa git uzaklaş.
Sarmal bomba yolda.
Aşağı attın aşağı.
Alarm botu çıktı. Sarmal bomba yolda.
Ya.
Yok mu diyor? Benim ben bacısını sikeyim.
Tuba aşağı attığını atsana. Aşağıdaki.
Görüş kapanıyor.
Sahte ışınlanma.
Sarmal bomba çıktı.
Kaybediyorlar.
I don't know.
D C olmuş oğlum Jet. Jet yokmuş. Tekmiş Chamber.
Süper.
Baba beni dinle beni. Çift çift smoke açıyorum. Buradan B'ye gidiyorsun. Sage zaten side'ın arkasında kalıyor.
Ee, Sage yedi yirmi dört şurada bak. Sadece şurada oynuyor Jet. Sage.
İşte main gitsin ya. Hadi aktan gitsin ama.
Şuralarda oynuyor.
Avcum nasıl kaşınıyor? Astrale çıkıyorum canlarım.
Sage bizim önümüzde olacak o.
Görüş kapanıyor. Yıldız yok. Gözden uzak.
Sola bak Alican.
Hedefi
Hareketleri kısıtlandı.
zayıflatıyor. Yem çıktı. Zayıflatıyorum.
Biri kalsın haktan kal orada.
Orospu çocuğun gene aynı yerde ya.
Geber.
Aptal piç ya.
Ultim hazır.
Sarmal bomba yolda.
Gidiyorum.
Ee, Hak'tan önünden bir
Spike yerinde.
Gözcü yerleştiriliyor.
yerden geliyordu en son.
Alarm botu çıktı.
Mehmet sarsatırım lan onu.
İkisi de burada. İkisi de burada. Kör atacağım.
Patlıyor.
Yanlış yaptım ya.
Dolduruyorum.
Böyle satmayınız.
Burası. Burası.
Zıplayalım.
Taretimiz gitti.
Bir düşman kaldı.
Bu sonucu kim bilebilir?
Ya siktir, beni gördü, beni gördü.
Görüş kısıtlanıyor. Topluyorum. Şu bana lazım.
Neyse duvar var bari.
Sıkıntı yok. Gelmiyorlar da. Drone açıyor muydu hep oraya ki?
Hı hı.
Oğlum desene açıyordu o zaman.
Şey gerçekleşince anımsadım.
Bu mu yani?
Helal lan, bir tane daha.
Spike B'de düştü.
Olsun.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Burası.
Durdum ben o operatörüne kalkanımla çıktım.
Bir düşman kaldı.
Gel bir daha vur piç.
Silah var.
Dolduruyorum.
Sarmal bomba yok.
Mid to B yapsak mı ki? Yine.
Yapalım.
Yok.
Bakalım. Görüş kısıtlı, gözden uzak.
Gidiyorum.
Hiç bakmadım ya.
İşte yukarı çıkanı sikiyorlar değil mi?
Oraya bakmamak eziklik oluyor ama oğlum bakalım lan oraya.
Yukarı çıkanı sikiyorlar değil mi? Buradan yürümesi lazım.
Ben şey gelince direkt buraya odaklandım ya. Bazuka geldi ya.
Keşke kolonu verseydim önden ya.
Olabilir mi?
Götümü çeker Instagram'a atarım.
Bu bir kazanım mı?
Toplam altmış canınız var.
Spike bende.
Spike düştü. Ultim hazır. Dünya bölündü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya N T bro.
Son otuz saniye.
Ama ucundan yemiyor gibiydi ya.
Spike kuruldu. Gözcü yerleştiriliyor. Sarmal bomba yolda. Alarm botu kuruluyor. Sarmal bomba yolda.
Üst kurdu amına koyayım. Çok kötü bir oyun şu an ha.
Ah, gitti taret.
Onun smoke attığı an o round biter.
Buldum. Sarmal bomba çıktı.
Yanlış yere
Bir düşman kaldı.
Gitti. Ultim hazır. Geri sayım başladı.
Evet,
Taraf değiştirildi.
dört A var. En az, en az üç dört A var.
Lazım olur.
Girince sarsılacaklar. Sarsılınca bakar. Kim o? Yanımdaki.
Smoke açmıyorum şu an.
Sarsıyor devre dışı. Kırdı birini.
Bunlar A'da bitirmeyecek oyunu. Chamber B'de bekliyordu.
Görüm.
Görüş kısıtlanıyor.
Buradalar.
Sersemletiyorum.
Sen açılıyorsun diye seni bekliyordu herhalde Fatih abi.
Tarek.
Gözden uzak.
Ananı sikim ödüm koptu orospu çocuğu.
Onları çekiyorum.
yüz otuz omun. Omun yüz otuz can almaya gidiyor galiba.
Son otuz saniye.
Burada var.
Son on saniye. Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Siper oluşturuyorum.
Bu iki, iki kişi A'ya sızmayı denesenize. Diğerleri ses yapsın.
Yükseliyorum. Görüş kapanıyor. Lazım
B'de düşman görüldü.
Şu bana lazım.
Bariyer yerleştiriliyor.
Zıplayalım.
Teo da oralardadır. Backside oynuyor gene.
Görüş kısıtlanıyor.
Sahte ışınlanma.
Geliyor.
İşin bitti.
Yerleştiriliyor.
Aa,
Sarmal bomba
iki kişi var burada.
Yıldız yok. Görüş kapanıyor.
Alarm taretimiz
Onları çekiyorum. Ultim hazır. Dünya bölündü.
Bir düşman kaldı.
Bay bay hayalet bebe.
Burada o da.
Hadi beyler, hadi beyler. Şöyle şey yazalım bunlara. Kimle o sus. Kimle oynadım yazalım.
Geçit kapandı. Yük yok.
Saldıranlar kazandı.
Dünya bir daha sona erecek gibi olursa bana da.
Bro ben gidiyorum. Allah'a emanet ol. <laughs> Gördün mü? İyi geceler, elinize sağlık falan yazıyor. Ben sikimle oynadım yazıyorum. <laughs> Tam bir oçsun yazıyor.
<laughs> Oo, Fatih'ime bak.
Katıksız diye eklemiş bro. Bro S S alayım mı?
Kanka Allah'a emanet olun.
Vice bro.
Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Görüşürüz.